Yeni bir videodan herkese selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bugün helcurt ile birlikteyiz. Helcurt oynayacağım.
Smash them!
Bayağıdır oynamıyordum helcurt ya.
All troops deployed!
Daha doğrusu ben ormana fazla gitmediğim için dedim bir helcurt oynayayım bu sefer. Helcurt ama sakat galiba, serisini bilenler bir artı birlesin görelim kimlermiş. Bir de beğeni atmayı tabii ki de unutmayın chat. Hızlı hızlı alalım şurayı. Helcurt buff yediğinden beri bayağı tercih ediliyor ya. Güzel de oluyor. Rakibine de oynayabiliriz. Red'den başlamamış bu. Gelsene lan buraya. Güzel, çarpı çakacağım ben ona.
Enemy missing.
Gel gel, red var, gel Lancelot gel. Bak bir bakıyor red yok. Aman Allah'ım diyor.
Initiate retreat. First blood.
Badank bunu dövmüş lan.
Initiate retreat.
Good game Roam mı? Ulan yürü. Öldüğü yere bak, good game Roam ben fit diyor bir de ya. Ya bunlar çok çılgın arkadaşlar. Bunlar harbi çılgın. Aha geldi geldi, Lancelot geldi.
You have slain an enemy.
Güzel. Güzel. Lancelot gücü çarpı attım ama. Ona lan split bastı manyak. Kapat herif. I think Leslie need Faramis Roam. Shut the fuck up the going on bro. Çarpım yok. Ona göre.
Request backup.
Adam gelirse keser bizi burada. Ha 4 değilmiş.
On my way.
Oyalıyorum biraz. Oyalanıyorum şu an. Çarpı gelmesini bekliyorum. Tamam.
Ally has slain the turtle. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been
<laughs> Adam biraz daha sana sövecek. Faramois! Faramois!
Request backup.
<laughs> Gideyim mi kanka aşağıya?
<laughs> Git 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 Allah aşkına git git. Git git. Ya bu efsane ligleri maalesef böyle ya. Abi alışmışlar nişancılar tankla oynamaya. Bunu Mistik Ligi'nde de yapıyorlar. Anlamıyorlar ilk bir Mistik 3'e Mistik 4'e gelene kadar. Sonra bağırıyorlar Faramois. <laughs> Geliyorum ben de. Biraz oyalayın. Geleceğim şimdi. Geldim.
Ultimi aldık artık. Ben onların ultisini de aldım.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
An enemy has been slain.
Neden herkeste split var?
Çünkü
Niye split alır ki bir insan ya? Allah aşkına ya.
çünkü OP değil.
Arkadaşlar yapmayın.
Enemy missing.
Ya bugün işte dünkü Mia videosundan dolayı bu hesaba girdim, çıkmıyorum. Seri videoya geçeyim dedim. Seri seri video çekeyim. Çılgınlar ya, bağırıyor. Faramois. <laughs> Al bak Faramois mal. <laughs>
An ally has been slain.
Ulan ya. Ya abi efsaneler. Yemin ediyorum mükemmel insanlar ya.
An ally has been slain.
Bunun ultisi ne zaman döndü lan?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Tamam bu gitti. Mavi alayım. Mide ses. Oo. Ya aslında bu oyun işi nasıl biliyor musunuz arkadaşlar?
Been destroyed.
Şöyle açıklayayım size. Örnek veriyorum. X bir firmaya girdiniz. Bir şirkettesiniz. Çalışıyorsunuz. İşi de bilmiyorsunuz. Yeni yeni öğreniyorsunuz işi bu arada. Şimdi ilk ayınızla ya da ilk yılınızla son yılınızdaki çalışma performansınız, bilginiz aynı olabilir mi? Olamaz. Değil mi? Aynı mantık arkadaşlar. Ha, oyunu öğrendikçe tecrübe sahibi oluyorsunuz.
An ally has slain the turtle.
Paramois!
Killing spree.
Oy güzel dodge.
Double kill.
Paramois yardım et Paramois.
Triple kill.
<laughs> Öyle oluyor. Güzel bu arada. 3 kill geldi.
Our turret is under attack.
Allah'ın Leslie. Bende kaldı, özür dilerim. Ben salıyordum, onda kaldı. Ha bir de geri çekil atıyor. Yürü lan. Oha. Anam. Kopatlara bakar mısın? Adamı kovala kovala geliyor, kovala.
Monster kill.
Tamam, onlar daha gelemez.
Enemy missing.
Tamam, ben aldım Blue'sunu. Ay, adamı felç ettiler.
An ally has been.
Bağırıyor şimdi. Faramois. <laughs> Ulan ya. Güzel abi, mavisini çaldık. Gold'da da bayağı iyiyiz.
Initiate retreat.
Şimdi farklı bir build çıkacağım. Şu zırh delmemi alayım. Oo, oraya girersem ölürüm. Şeyim yok.
An ally has been slain.
Şu zırh delmeyi aldıktan sonra bir phantom yapacağım arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Güzel. Bravo Thamuz.
You destroyed a turret.
Phantom'u almam lazım. Phantom alırsam güzel olur.
An ally has been slain. Ult is not ready. Godlike.
Şunu alayım, aradan sıvışalım.
Initiate retreat.
Ha, Sepa geldi. Güzel.
Launch attack.
Ultim var mı? Girdim ama yok galiba, öleceğiz.
Enemy rampage.
Tamam, ölmeden çıkalım.
Initiate retreat.
Ultin yokmuş. Keri çünkü bu baba Hakkı Pro. Ne Pro? Hakan Pro mu? Hakan Grup. <laughs>
Your team destroyed a turret.
Anam anam Serdar yok mu? Kalipso var. Kedi 5 kili var abi kedi. Kedi kesmek biraz zor olacak.
The enemy has slain the turtle.
Şimdi abi bunu aldık. Buradan ben bir fantom. Kırmızı fantom.
An ally has been slain.
Fantomla iyi vururuz. Fantom şart. Sonra bir bitmeyen savaş alırız.
Enemy unstoppable.
5 kişilere. Saniyesinde yok ederler seni derken geçmiş olsun.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Ne oluyor lan, 3 kişi bir anda üstüme koşuyor. <laughs> Psikopat mısınız oğlum siz? Psikopat mı görmek istiyorsunuz?
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Gördüm onu.
Shut down. Legendary. Double kill.
Badank. Bana bak. Alırım aklını. İyi, saldırı hızında yerine geliyor. Çok güzel. 14'e 14. İyi, fena değil. Önemli olan şu kediyi kesebilmek ya. Ha, buradayım arkadaşlar, buraya gelin ha.
Your team destroyed a turret.
Kediyi kestikten sonra zaten gerisini hallederiz diye düşünüyorum.
Initiate retreat.
Ama tam emin olamamakla birlikte.
On my way.
Yararlandım ultinden aslında ama canım sıfıra düşecek şimdi. Teklemesin bizi. Tekledi mi?
Slain.
Öldüm. Tamam.
Shut down.
Sorun yok. Öldürdünüz orayı. Güzel. Şimdi buradan bir bitmeyen savaş alayım abi ben. Çok güzel oldu bu arada.
Has been slain.
Shutdown'u verdik ama yapacak bir şey yok. Lord'da kimse yok. Bak bak mavi alıyor. Bak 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 bak.
Initiate retreat.
Bak bak. Bak maviye alıyor. Bak bak. Kendimi yatırıp var ya, kendimi şey yapacağım şimdi ya. Geri çekil.
Initiate retreat.
Arkadaşlar oyunu öğrenmek çok basit ya. Bunu hepimiz biliyoruz. Gerçekten oyunun basit olduğunu biliyoruz ama böyle şeyler yapmayın.
An ally has been slain. Initiate retreat. An ally has been slain.
Lestey ufu. Ha, fa u diyormuş. Yani diyor Lestey'in diyor. Biliyordum, biliyor musun? Ben şunu keseyim önce, geliyorum hemen.
Enemy has been slain. Launch attack. You have slain an enemy. Ally has been
Onu biraz zor keseriz ya.
shut down.
Gerçi kesmiş ama boşuna da aldık.
Three. Turret has been destroyed. Launch attack.
Herif ikidir iyi kurtarıyor ya.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Çarpım yok ama. İnşallah patlamam burada.
Request backup. Ult is not ready.
Oyalanıyorum şu an biraz. Aldım bunu.
An ally has slain Lord.
Güzel, bırak adamı be.
Initiate retreat.
Çocuk yapıştı. Ne hızlı koşuyor be.
Request backup. Shut down.
Al işte yakalandın. Ne oldu? Ne oldu? Yakalandın işte, ne oldu? Ha, ne artist yapıyorsun?
You have slain an enemy.
Nice.
An ally has been slain. Launch attack. Your team destroyed a turret.
Lord'u ittirmiyoruz. Güzel. Ultim 19 saniye var. Bu hesabı da muhtemelen videolarla herhalde mistik yaparım ya. Mistik zafere kasar mıyım bilmiyorum da. Mistik olacağı kesin yani.
You destroyed a turret.
Güzel, bitmeyen savaşımız geldi. Buradan bir avcı darbesi ya da Midas yapabilirim ya. Midas yapayım.
Initiate retreat.
Sırf geri çekil attığın için alıyorum onu, teşekkürler. Adam parlak zırh almış. Parlak zırhı kim için aldın oğlum? Ultim bana gelmedi.
Has been slain. Double kill.
Öldü o.
An ally has been
Çok güzel. Ölmemiş ama olsun.
enemy has been slain.
Gene iyi denemeydi. Adam split'i bir basıncı topukluyor. Böyle bir şey yok ya. Ya da bir umutsuzluk mu yapsam ya? Bir umutsuzluk yapayım arkadaşlar ben. Şu hasarı bir tık arttırayım. Hasar zayıf kaldı çünkü. Fantomu koyduğum için oraya. Var ya, Gold'da ya da XP'de Helcurt oynamayı özledim abi, taşlaştırmalı ya.
An enemy has been slain.
Ulan gene ben yararlanamadım şeyden ya.
Killing spree. An ally has been enemy kill.
Ölmüyor lan.
Shut down.
Oğlum ne var sende? Bir gök gürültüsü kemerin var. Sen niye ölmüyorsun? Dayı. Herif ölmüyor. Sırf o ölsün diye çıktım biliyor musunuz o fantomu düz vuruşlarla vurayım diye. Adam ölmüyor moruk. İyi çıktı.
Beware of ambush.
Aslında hedefim onu öldürmekti de bir gök gürültüsü kemerinden nasıl ölmezsin ya? Şimdi bir de doğa rüzgarına çıkmış, eyvah eyvah.
Initiate retreat.
Abi o zaman şöyle yapıyoruz. Buradan bakalım hasarımızı arttıracak. Yedi denizin kılıcı çıkalım. Hasar odaklı oynayalım. Düz vuruşlarla kesemeyeceğimizi anladık. Şurada bir yerde abi bir daha deneyeceğim şansımı. En azından doğasını alsam bana yeter.
Killing spree. Launch attack.
Alabilir miyim acaba burayı diye bakıyorum. Alamayacağım galiba. Tanklamıyor kimse.
On my way.
Lan şu ultinden bir yararlanamıyorum ya. Şaka gibi gerçekten.
Ally has slain Lord. Mega kill.
Şu ultini bir ben alamıyorum. Çıktım oradan.
Killing spree.
Hep adamları kurtarayım. Sus ben arada kalayım ya.
Shut down. Unstoppable. Shut down.
İyi güzel.
Killing spree.
Lordumuz da çıkıyor şimdi. Lord nereden gidecek? Üst kuleden. Şurada ittireyim de daha fazla ittirmeyeyim. Abi doğasını bastı mı acaba Kerry ya? O önemli. Abi şu badangı keseyim ben. Kesebilir miyim acaba? Çalının içerisinde ama. Geri gitmiş. Önde fitik var. Çak öyle ultiyi. Ben yokum. Geçmiş olsun. <laughs>
Enemy rampage. Launch attack.
Abi giremedik. Hüsran.
An enemy has been slain.
İyi lan iyi. Bizimkiler badangı badangı indiriyor aşağı.
Your team destroyed a turret. You destroyed a turret.
Kuleye bir hasar vuruyorum, akla zarar.
An enemy has been slain.
Güzel, burayı da yedik. Üst kuleyi açacağım ben şimdi.
An enemy has been slain. You destroyed a turret.
Tamam, burayı da açtık, güzel.
Enemy unstoppable. Launch attack.
Kuleye vuracaktım da yemez. Minyon yok.
An enemy has been slain.
Burada bir minyon var ama giremiyoruz içeri, çıldıracağım şimdi ya.
Shut down.
Tamam, aldım o keriye.
Killing spree.
Bale geliyor ha. Aman. Aman diyeyim. Aha ulti geldi. Süper abi. Tamam, aldım kuleyi. Güzel. İçeri giremiyoruz ya. Böyle bir şey var mı chat? İyi, güzel bir maçtı arkadaşlar.
Victory!
Böyle de Helcurt'u da aradan çıkartmış oldum.
Bir puan verir mi? Vermedi. Büyük kahpelik yaptı arkadaşlar. Bir puan daha vermedi. 10'a 9 oynamışız. İyi, güzel. 10'a 9 puan olarak yani. 13'e 2 oynadım normalde skor olarak. 66K hasar var. 14K kule hasarı. 51K yediğim hasar, %57'de takım savaş oranı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.